Hayır, yok mu? Maşallah iyi gördüm sizi. Maşallah siz de iyisiniz. Bakıyorum iyice göbeklenmişsin Saadet Hanım. Senin de saçların bembeyaz olmuş. İyice akla böyle dönmüşsün Kazım Efendi. Beni buraya niye çağırdın? Kim çağırdı? Beni almadan gittiler her sene bunu yapıyorlar. Neden? Kimse beni sevmiyor mu? Ne diyorsun? Eee <architecturali versucht> ne diyorsun? İki kelime. Öfke kontrolü. <gülüyor> <gülüyor> Çok kötü durumdayım ben. Hadi hiç ağlama. Ağlama senin bu ağlamandan. Ben bıktım artık. Oh. <laughs> oh no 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 <laughs> oh.